Günaydın. <laughs> Merhaba. Ben yeni mezun. Ne haber? Çok heyecanlı. <laughs> Gidiyoruz. Mezuniyet vloguna hoş geldiniz.
Günaydın diyeyim.
Günaydın. <laughs> Bilin bakalım mezuniyet badim kim?
Yine ben.
Çünkü geçen sene ben de onunki olmuştum. Şeyini önlüğüne varana kadar taşımıştım. Aman kırışmasın Emine diye.
Önlük mü?
Önlük değil cübbe.
<laughs>
<laughs> Niye öyle dedim?
Şöyle geç de fotoğrafı çekin, biraz çok güzel.
Dur. Dur. Şimdi Anıtkabir yolundayız. Ben de tabii ki
Tebdili.
tebdili kıyafet yaptım. Fotoğraf.
Cübbesiydi. Türbe yeşili şeysiyle.
Şurada yeşili değil, güzel bir yeşil.
Türbe yeşili işte.
Hayır ya, güzel bir yeşil. Tamam, kapatıyorum. Anıtkabir'e geldik. Uzun zamandır gelmiyorduk zaten. Çok iyi oldu. Kendimi şu an çok iyi hissediyorum. Böyle bir şey olamaz. Bu çim, ha çim biçme sesiymiş. Aslanların yanında dede
Burada düşmeden yürüyebilen var mı?
pozu verdik. Bir de topuklu ayakkabıyla geldiğini düşünsene. Ya gelinler nasıl geliyor buraya?
Evet.
<laughs>
Şöyle yürüyorlar büyük ihtimalle. Seksek oynar gibi.
Ya gökyüzü harika bugün. Bu benim fotoğrafçım. Aslanların yanında dede pozu çektik.
Evet, hazır oldu.
Facebook dede pozu. Güzel gidiyor şu an her şey.
Ay, saçım rengi ne güzel.
Sen çok güzelsin zaten.
Biliyorum.
Ay atama Fatiha okumayı unuttum. Fatiha okuyup geliyorum. Dururken okumam gerekiyordu. Unuttum. Hadi gidiyoruz.
Arkamıza gelecek şimdi. Beklemek ister misin?
Görmek istiyorsan geleyim. Bekleyeyim. Şimdi Anıtkabir faslı kapanıp fakülte faslı açılıyor. Burger King milkshake'leri pahalı yapmışsınız. Çok ayıp. 17 lira mı olur şu ya? Dondurma. Lan dondurma yerdik biz iki tane ya. 8 8. Neyse artık yedik bir bok. Şimdi fakülte çekimlerine geliyoruz. Tabii cübbeli gezen tek manyak ben olabilirim. Hem metroda hem her yerde. Ama üşeniyorum. Üstümden çıkarıp çıkarıp tekrar giyemem. O yüzden yapacak hiçbir şey yok. Şimdi güvenlikçi abiler beni ezberleyecek. Gelişimde diyecekler ki sen mezun olmadın mı?
Kal.
Çünkü bana öyle yaptı bir tanesi. Ben mezun olup başka bölüme tekrar kayıt yaptırdım. Sen mezun olmamış mıydın ya, niye geliyorsun falan diyorlardı. <laughs>
Baya böyle yüz tanıma sistemleri var ve kim ne, nasıl, ne yapıyor hepsini böyle şak diye işaretliyorlar. Çok ilginç.
Başka fakültede size denk gelirlerse de siz DTCF'li değil miydiniz? Ne geziyorsunuz burada falan diyorlar.
Aynen. Böyle bir yüz tanıma sistemli bir fakülte var yani. Gidiyoruz.
Ömrün boyunca mutlulukla hatırlayacaksın bunu hediyeyi.
Korkmaya başladım ben senin yerine.
Böyle deyince ben de korktum.
Çok güzel bir hediye.
Şimdi öncelikle konseptten bahsetmek istiyorum.
Hı.
Size en sevdiğiniz rengi sormamın sebebi böyle konsept yapmaktı. Sana pembe bir konsept yaptım. Sana siyah bir konsept yaptım. Öyle.
Pembe siyah. Nasıl?
Hazırsanız
Allah.
sonsuza kadar saklayacağınız bir şey olduğunu düşünüyorum. Bakalım. Ortaya atacağım. Açın bakalım nasıl hoşunuza gidecek mi?
Ortaya atıyorum.
Aa, utandım. <laughs>
Tamam hadi bakmıyoruz sana.
Hepsini özene bezene hazırladım. Tamam, açın. Saklayın sonra.
Yazılı şeyden çıkartsaydın ya. <laughs>
Gerçekten.
Hayır, görünmesin diye. Emine'nin çantası vardı. Bu bir magnet. İstediğiniz yere yapıştırabilirsiniz.
Hmm. Oha. Nurhan Fan Club.
Evet, ben sizin her zaman fan club'ınız olarak kalmaya devam edeceğim o yüzden.
Ay. Teşekkür ederim. Çok tatlıydı.
Çok tatlı.
Hiç onu beklemiyordum. Çok
Gerçekten.
Evet.
güzel.
Telefon, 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 telefon. <laughs> Yakalayamadım.
Olsun olsun. Olsun.
<laughs> Sarılırken tutmaya çalıştım ama.
Kulaklığı yüzünden.
Evet.
Dur.
Alırım ben ya.
Beğendiniz mi?
Evet.
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Mesela sana bak, bunu ben kendim tasarladım. Sana kedi kulağı ekledim.
Hmm.
Sana hayalet ekledim. Sonra şurada yarasa var.
Hayalet. Heartstopper yaprakları var.
Heartstopper yapraklarından koydum. Güzel mi gerçekten?
Evet.
Beğendiniz mi?
Teşekkürler. Girls support girls.
Çıkabilirsem.
Ya. Son yılımın harika geçmesini sağladığınız için şeymiş.
Teşekkür ederim.
Bakayım seninkine. Şey için mi sordun pembe diye? Kombini yaptım.
Evet, genel konsepti. Bütün fotoğraflara pembe filtre attım sana. Bana da siyah attım zaten. Dur göstereyim. Gösterebilir miyim?
Hı hı.
Bu bir foto magnet. Film şeridi şeklinde 30 santim. Bayağı büyük.
30 santim mi?
Evet, bakın.
That's what she said.
Ay. Gerçekten mi?
Burada Emine'nin fan club'ı olduğum ve tarih atılı. Burada benim en favori fotoğrafımız bence. Aşırı güzel. Burada sinemaya
Seviyorum öyle şaka yapmayı.
Altın...
gitmiştik.
Aa.
Çok güzel. Bu da bu siyah konsept. Bu da pembiş konsept. Bakınız.
Ya Nurhan çok tatlısın. Böyle. Arkadaşlarınıza hediye vermek istiyorsanız böyle şeyler yaptırabilirsiniz.
Link.
Buyurun. Link.
Şöyle.
<laughs> Link isteyen gelsin. Ben başı boş reklam yapmam bir kere.
Maşallah yazayım şöyle yazayım.
Beğendiniz mi gerçekten? Valla asın odanızın en güzel yerini beni hatırlayın.
Evet.
Hoş geldiniz. <laughs> Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun, buyurun. Burası bizim, kapıyı kapatalım, geç aşkım. Burası bizim antropoloji bölümünde kullandığımız bu Yaşar İşcan. Çok önemli bir insan kendisi adli antropoloji konusu şeysinde, alanında. Burası bizim 314 numaralı sınıfımız. Ben de yeni mezun, taze mezun. Hemen size 4 yılda şu dirseklerimi çürüttüğüm, gösterin lütfen. Dirseklerimi çürüttüğüm sınıfı anlatmak istiyorum. Beyaz tahta, yukarıdan perdesi iniyor, çok güzel. Ama 314 314 yapan şey Olga, Maria, ne derseniz deyin, bu iskelet materyalidir. Bu arkadaşımız kendini bilime adamıştır. Bir kadın, değil mi?
Kadın, evet.
Kadın. Bakalım hemen pelvisine.
Düzgün durmuyor elbise ama.
Evet.
Evet, düzgün durmuyor.
Ama şuradaki açıklığın, hop nerede parmağım?
Bayağı var ama.
Şuradaki açıklıktan, daha doğrusu şuradan bakınca oranın daha açık olmasından doğum kanalının buradan geçtiğini anlayabiliriz.
İçe doğru. V şeklinde.
Çenesinden zira anlayabiliriz.
Evet, bu arkadaşımızı biz...
Nasıl anlayacağınızı söylemeyeceğim çünkü bizim işimiz bu.
O da anlamıyor.
Bu bizim işimiz. Hemen dur, bana bak, bana çevir. Şu ikinci sıraya göster. Ben her zaman 314'ün şuraya bakan. Dur hemen nasıl oturduğumu söyleyeyim. Şöyle geliyordum. Bu üniversitenin bana öğrettiği tek bir şey var. Derslerde hocanın yüzüne bakarak açık gözlü bir şekilde uyumak. Böyle, böyle bakarak uyumayı öğrendim. Özellikle şuradan böyle bakıp uyuyordum.
Ben lisede kimya dersinde öğrenmiştim onu.
O yüzden
Buradan orta bahçe gözüküyor. Tarihin ilk çift cam teknolojilerinden. Ben çok seviyorum bu olayı.
evet, çok güzel, harika.
İki tane pencere açılıyor böyle. <laughs>
Bak telefonumu şey tutuyorsun, dikkatli tut.
Orta bahçe. Burası çardak. Burası orta bahçe.
Hadi şimdi sınıfın içinde koşarken geçelim.
Şimdi ben
Sen niye oraya gidiyorsun ki?
önümdeki pencereyi kapatmaya gidiyorum.
Kepat. Kepat. Yay.
Dur şunun yanında yapacağım.
Maria'nın. Olga Maria. Hakan Hoca bize Almanyalı demişti.
Evet. Böyle bir şey var.
Yay!
314 turumuza burada sonlandırıyoruz.
Bitiyor.
Çünkü bizim aşağı inip hocalarımıza fotoğraf çektirip aynı zamanda çay içmemiz gerekiyor. Ve dedikodu yapmamız gerekiyor tabii ki de. O nedenle şimdilik ayrılmak mecburiyetindeyiz. Esenlikle kalın. Antropoloji bölümüne gelirseniz bana mesaj atmayı unutmayın. Size ders notu falan vermem. Ama nasıl acı çekmemeniz gerektiğini sağlar.
Satarız ama.
Satarız. Çok doğru. Görüşürüz. Dur bir de koltuğa oturayım. Hazır gelmişken.
Çalar
Çağlar Hoca'nın gibi.
Çağlar Hoca asla oraya oturmaz ama. Şurada oturur.
Ama şey bazen, hayır bazen
Şurada oturur.
Bazen de burada oturuyor.
evet bazen masayı şurada şöyle şey yapıp,
Evet. Ya da oradaki öteki sandalyede oturuyor.
hayır böyle bazen yatıyor.
Yatıyor bazen ama bazen de şurada oturuyor.
Görüşürüz. Bye. Ne oluyor lan? Nurhan <laughs> sen gelmeden önce ben anlattım.
Ben de mezun oluyorum. Ben de.
Diyor ki cenaze vlogumdaki Uno savaşçısı arkadaşım da dedi.
Harbi mi?
<laughs> Mezun oluyor.
Ben yol gösteriyorum geçen yıl mezun olduğum için.
Hatta dedim ki keşke Uno getirseydi, bahçede oynardık, biraz daha birbirimizi öldürürdük.
Aa, söylemediniz ama.
DTCF'nin bahçesi bir kavgayı daha <laughs> kaldırabilir mi emin
Olabilir evet.
Anıtkabir'den çıkarken aklıma geldi.
değilim.
Ama mezuniyete getirebilirsin. Yok lan getirebilir.
Mezuniyette mi? Törende mi?
Törende oynanmaz mı?
Oynarız zaten biz ilk önce mezun olacağımız için.
Aa evet, çimenlere otururuz.
Belli. Yok, bu bir yerde oturmayacak mıyız? Belli bir yerde.
Nasıl bir yerde?
Değil, hayır. Sandalye.
Hayır. Burası da bizim orta bahçe denen ama asla bahçe olmayan bahçemiz. Bakınız. Birkaç ağaçtan oluşan, sürekli sigara kokan, her tarafında farklı insanların bulunduğu harika bir ortamdır kendisi. Burası da bizim ana giriş kapımız. Tam boşluğa yerleş. Biz şimdi hocalarımızla muhabbet edip bayağı goy goy, şamata, dedikodu ne varsa hepsinden yaptık.
Sen vlogunu orada yap. O benim fotoğrafımı çek.
Çok mantıklı olur.
Olur mu?
Kendinden çek.
Sonra onu işte ha? Tak kepini bir kere.
Anlaştık.
Hocalarla falan fotoğraf çektirdik. Şimdi tekli pozları alıyoruz. Bakın. Alıyorum abicim.
Yeah, ne oldu?
Kep olduğu için o yüzden.
Bahçeye falan da gideriz belki.
İstemiyorum.
Bahçeye bir yatarız. Ben yoruldum çünkü. Böyle şeyler.
Kaç adım daha ne gel?
Böyle vlogumuz böyle devam ediyor. Resmi mezuniyete kadar. Bu şekilde. Let's go. Bakın. Gökyüzüne bakın. Gökyüzünü görün. Fakültemi görün. Harika. Benim tatlı kızlarımı görün. Çok güzeller. Harika.
Moonlight'ta çalıyordu bu. Oradan meşhur oldu zaten.
İstemedim.
Bak neydi bu? Kriminal antropolojinin şarkısı.
Kimden artık
Özet halinde.
Şarkı ne?
First song.
Bu arada Zübeyir Hoca senin videonu izliyor mu?
<laughs>
Benimkileri de izliyor, bakıyor.
YouTube kanalıma bakıyor hocam. Hocam diyeceğim, YouTube kanalım için bir şey söylemek ister misiniz? Diyecektim de utandım. İsterseniz buraya atarım diyecektim. Hocam sizi seviyorum.
Nerede?
Burada.
Aa. <laughs> Buradan geçiyor zannettim.
<laughs> Ya burası çok garip bir yer. Biraz telefonu şu tarafa uzaklaştırır mısın?
Burası.
Çok kulağımda çalıyor. Ha, bu çok iyi. Ya böyle dil
Ha.
tarihten gelince kopamazsınız dediklerine gerçekten inanmamıştım ama böyle bir, ya böyle bir, sence de öyle değil mi?
Ben gülmüştüm. Bak sana güldü.
Böyle bir büyüsü mü var?
Ben güldüm. Dalga geçtim, saçmalamayın, ben buradan gideceğim gün için gün sayıyorum dedim. Ondan sonra tekrar bölüme kaydoldum.
Ya böyle bilmiyorum, insana çok garip hissettiriyor. Hani bir şey yazacağın zaman her şeyden önce aklına dil tarih geliyor. İşte ben mesela ikinci defa üniversite okuyacağım. Şurası var mı, burası var mı? Ya da işte dil tarihte ne var falan diye sürekli ilk seçenek her zaman dil tarih değil mi? Çok garip değil mi? Ya mesela herkes bizim kadar bu kadar üniversitesine bağlı mıdır? Ve bu da şey değil ha bu arada. Bize söylüyorlardı ama biz inanmıyorduk. Hey, bizi izleyen sizlere söylüyorum.
Çok ilginç bir bağ yani, bilmiyorum. O yüzden şu an böyle yatarak böyle bulutlar, işte burada hayatta en hakiki mürşit ilimdir yazıyor. Ne bileyim hocalarımızla okulun her köşesinde muhabbet sohbet içiyoruz, çay içiyoruz. Muhabbet sohbet ediyoruz, çay içiyoruz. Güzel anılar kalıyor sadece insana. O nedenle duygusallaşıyorum ben ister istemez. Bugün de hava inadına çok güzel. Fakülte de çok güzel.
3, 2, 1.
314. Bakınız. <laughs> Tamam şimdi. Kapatıyorum kapıyı. İlk defa geliyormuş gibi.
Dur hatta şey yapalım, kapat kapat.
Kepimi taksaydım. Bekle kepimi takacağım.
<laughs> Kapıyı açıp kedimi taksaydım ne?
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna